Dostlar selamlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi E U dördün Roma'yı kurtarma serimizin beşinci bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlayacaksınız, hatırlayacaksınız Sasanilerin içinden geçmiştik ama e, tabii e, Afrika kısmında bayağı bir isyancımız vardı. Onları bastıracaktık. Şimdi şuradaki paralı askerlerimizi bu isyanı bastırması için kullanıyorum. Şimdi şuradaki on beş K'lık ordumu tekrardan götüreceğim. Burada, burada da dört birimlik bir ordum kalmış. Şuradaki e, şeyi alınca, geri alınca. Hazarya var mesela burada. Bu Hazarya'ya saldırsak. Tam bu, buralar bayağı bir iyi ya. Buraları alacağız. En son hatırlayacaksınız Çuban Devleti hala burada. Ben bunun içinden geçmiştim. Oğuz Devleti ile. Ama burada hala var. Şöyle şu on K'lık e, arkadaki orduyla da şuraları bir bayağı bir şey geliyor. Bir dakika. Şimdi Summon'a diyet diyelim. Eogenes çok fazla. Empor Emporio'ya gideceğim. Emporio'ya gittim. Ne istedi benden? Base Production'ı buranın en az dört olmalı diyor. Şurası en az dört olmalıymış. Bir tane bastım. Bir tane daha basarım. Yaparız onu. Sıkıntı yok. Güzel. Şimdi Ee, şuradaki isyanların bastırması adına şunu götürmüştüm. Ulan salak kafam. Lakmanitleri çıkar. Savaştan lakmanitleri çıkarmadım. Kafama koyayım ya. Neyse aslında bir, bir yandan da güzel oldu. Şimdi onu alsaydım arkasına gelecek bir güç kalmayacaktı Sasanitlerin. Sasanit de büyük, büyük harbi güç la. Baksana adamın toprağına. Adam harbi bayağı büyük. Ama bunları bunları bir harcayalım. Bayağı bir isyancı çıkmış. Bunları bir bitirelim arkadaşlar. Şuraları da bir dinini değiştirelim. Bak ekonomi o kadar güzel ki hala bile dayanıyor yani. Muazzam bir şey ya. Şu yirmi ikilik burada boşuna duruyor. Sen gel şuraya. Güzel, sen orayı bastırdın. Bir de burada isyan çıkmış. Gel bir de bunu bastıralım. Şurada bir early offensive ideas gidelim. Oo, bayağı gittik lan. Çok güzel. Gayet güzel. Onları da harcayalım. Bayağı bir bildirim geliyor artık, yeter. Oyunumu oynamak istiyorum. Tamam, orayı da aldım. Şurayı da alalım. İsyanlarımızı bastıralım böylelikle. Şey gelmedi. Territory'ye yapamıyorum. Territories. Onu bir tek çözemedim. Güzel. Ne oluyor lan? Random isyancı dövüyorum şu an.
Tamam, eyvallah. Bu gelsin burada bir dursun. Şu yirmi iki K'mı aşağı gönderiyorum. Şuradaki yirmi sekiz K'mı da buraya getiriyorum. Bir dakika arkadaşlar. Telefon çalıyor. Geliyorum hemen. Hop geldim hoca. En son hatırlıyorsunuz arkadaşlar. İçinden geçmiştik Sasani'nin. Şöyle bir özet geçelim. Telefon gelince şimdi konsantrasyonum kalmadı. Bir şey yapayım. Hatırlatma yapayım. Din değiştirmelerimizi yapıyoruz. Paramız gayet güzel. Bir tane kiralık adamımız bile var. yirmi K'lık. Onu kullanıyoruz hatta bazı şeyler için. Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Neden burada bir devlet patladı? Ama bastırdı mı isyan işte? Abi olaya bakar mısın ya? İçimde Mısır çıktı şaka gibi ya. Olaya bakar mısın? Şuradaki devletler ne durumda? Alodya geliyor. Tamam, bunlara bir şey atalım. Spy atalım. Bunların zamanı gelmiş. Bunları patlatacağız. Güzel. Şuradan bir çıkış kısmı var. Bu çıkış kısmını kullanabiliyor muyum? Yemen de bayağı büyümüş bu arada. Sasani arkasına geliyor mu? Gelmiyor. Güzel. Şimdi Havazin devletine geliyorsun. Peki buradaki devlete Yemen geliyor. Eyvallah. Yemen gelsin ya. Sıkıntı yok. Zaten istediğim bir şey bu. Şimdi buradaki o zaman yirmi iki K'lımı buraya koyuyorum. Şuradaki on K'lımı da buraya koyuyorum. Şu Egypt arkasına birisini almazsa Havazin diye bir devlet almış. Tamam, patlatırız onu. Ondan bir sıkıntı yok. Nerede isyancı çıktı? yedi K'lık şurada bir isyancım var. Tamam, bastırırım onu. Sıkıntı yok. Şurayı bir korlayalım. Burayı korlamaya gerek yok. Burayı korlamaya gerek yok. Burayı da yok. Aa, burası da benimmiş. Mesela buraya saldırsam ne oluyor? on dokuz yedi Vandalya. Vandalya. Vandalya'ya saldırırız ya, tamam. on K'yı çektim oraya. Bir on K'yı da buraya çek babuş. Yemen göçerteceğim. Buradan buraya geçiş cidden yok mu? Şuraya gel bakayım. En yakın burası. Tamam mı? Şimdi savaşı başlatalım. Sen gel buraya. Sen de buraya gel. Araya be seni alalım. Kaktıralım seni. Şöyle güzel. Şimdi buradan. Evet gelin hocam. Oo, ta Sasani dolanıyor lan.
Tamam gel buraya. Tamam buradan gel. Oğlum bu da öyle bir yere kurulmuş ki bak. Vallahi hiç şeyi alamam da. beş yıl bekleyeceğiz herhalde buna. Abi öyle bir yere kurulmuş ki geçiş yapamıyorum ya. Şaka mı ya bu? Tam çıldırmalık. Bunun kaç K? O, tamam bunu keserim ben, sıkıntı yok. iki K'sını kestim şimdiden. Güzel. Şuraları bir korlayalım. İsyancım da kalmadı bu arada. Gayet iyiyiz. Şöyle şurada, şuradan bir başlayalım şunları bir yağmaya. Sasani de mi girdi bu devlete? Yo. Gayet güzel. Şuraya da başkentini gel. Alalım bunun başkenti. Gel hoca. Tamam, başkentini de alıyorum. Şu Egypt'i yemem lazım. Her ne olursa olsun. O, o bir kesin olacak o. Ona yapacak bir şey yok. Tamam. Early Offensive Idea'yı da bitireceğim. Yemen'i de bir harcamam lazım. Aslında. Şunun başkenti düştüğü anda Yemen'den bir toprak koparmaya çalışacağım bu arada. Yemen arkadan bana mı saldırıyor? Bu savaşta kim var daha? Yemen var işte. Buralar niye? Hay Allah'ım ya Rabbi ya. Gerçekten mi ya? Bunu bana yapıyor olamazsın ya. Adam arkadan full siege'lemeye başlamış ya. Yani gerçekten şunu bana yapıyor olamazsın. Gel otuz iki ile seni kovalayayım, bir kork altına sıç ya. Gel ha. Hah yakaladım seni de. Geber öl ya. Gerçekten bunu... Abi inanılmaz. Artık buradan geçiş var mı? Oo çok güzel. Oo mükemmel. Tamam Yemen'e gel. Yemen. Senden şunu istiyorum babuş. Bana burayı vereceğim. Burayı, burayı veriyor mu? Burayı ver. Burayı ver bir kere. Burayı vermiyorsun. Tamam sıkıntı yok. Bura kimin hocam? Aksum denen devletin. Aksum kim? Aksum'la savaştım diye hatırlıyorum. Bizans, Egypt olmuş Allah'ım ya. Aksum nerede Aksum? Aksum bu mu? Yo. Neyse ondan bir toprak alacağım ya. Senden bir toprak alacağım. Sana ihtiyacım var. Arabistan'a çıkmak için. Güzel. Arabistan'a çıktım. Şimdi sıra sende babuş. Gel buraya. Senin, seni de bir yiyeyim. Çok iyi. Şimdi sıra sende babuş. Alo diye bir de, diye bir devlet var. Seni kesmem lazım. Sonra direkt Egypt abi. Direkt hiç kurcalamadan Egypt, yoksa bizi bitirecek bu Egypt. Ortadan ikiye böldü, ne geçiş var ne bir şey.
Gel hocam buraya. Şunları bir temizle. Güzel. İsyancılar nerede çıkmış? Oo. Şuradaki isyancıları yemem lazım. Sasani bu arada ölüyor galiba. Sasani'ye bakayım. Evet, Sasani ölmüş arkadaşlar. Sasani'nin Allah'ına rahmet okuyun. Arkasındaki hatta Lakmaditler de gitmiş. Güzel. Arabistan'daki yolum açılıyor ya. Arabistan'ı full top, to, komple toplayacağım. Ee, şimdi buradaki devlete artık saldırabiliyorum. Hemen gel hocam. Seni hemen bir kapitüle edelim. Şimdi bunun yanındaki devlet Alodia. Kim, kimsin abi sen? Alodia. Tam sana bir kaldırma harekatı nasıl yürütürüz? Gel hocam. Buradan patlatacağım sana. Bakayım video kaç dakika olmuş arkadaşlar. Vallahi yoruldum ya. Video on dakika olmuş arkadaşlar. Ne ara on dakika oldu bilmiyorum. Benden bu videoluk bu kadar olsun. Cidden arkadaşlar çok yoruldum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.